Oyun Brozu YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ilk bölümü sevdiğiniz, like'larınızı attınız. Teşekkür ediyorum. Bugün ikinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölüm tam burada elmas bulmuştuk ve burada kaldık arkadaşlar. Biraz daha madende devam etmek isterdim ama torcumuz falan yok. Şimdi evimize gideceğiz arkadaşlar. Evimizden sonra demirle falan bir kendimize güzel bir zırh falan çekeceğiz arkadaşlar. Sonra ev için güzel eşyalar bulmaya falan başlayacağız. Güzel bir bölüm olacağını sizlere söyleyebilirim. Şimdi ilk işimiz buradan çıkmak arkadaşlar. Oo, altın bulduk aga. Altın bulduk, bayağı mutlu oldum. Neden bu kadar mutlu oldum bilmiyorum ama çok çok mutlu oldum. Ve bayağı, aha dur şundan da alalım. Bol bol alalım abi, tamam mı? Bol bol alacağız bunlardan. Okey. Bunlar bayağı XP. Oha! Oha oğlum, ne kadar XP veriyor lan bu? Aşırı XP veriyormuş arkadaşlar bu. O yüzden bundan bayağı bulursak almaya çalışacağız. Bayağı da ışık veriyor yani. Abi kazma kırılmasın. Bir dakika, kazma çıkarsa yukarı çıkamayız. Abi geri zekalıyım ben. Vallahi mallık yaptım ya. Torç koyalım, meşale koyalım. Allah belanı vermesin elmas. Oğlum bu ne biçim şans lan? Ve elmas. Şurada da elmas var. Arkadaşlar vallahi, aha burada da elmas. Ulan kazma kırılırsa var ya. Aga vallahi. Oğlum bu ne şans lan. Abi bizde işte böyle bir şans da bu arada canavar sesleri geliyor arkadaşlar. Biraz korkmaya başladım. Elmas bulduk yine abi, güzel. Şimdi yukarı doğru kaza kaza çıkacağız da baltamız kırılacak abi. Sabahtan beri balta diyorum ya. Kazma işte abi, ne baltası, ne alaka. Dur abi, şu table'ı direkt şuraya koyacağım. Bir dakika. Tamam mı? Şuradan hemen geleyim bir. Şundan biraz yapayım. Sonra çubuk yapalım abi. Bu arada oha! Bayağı elmas var abi. 10 tane elmas var. Bu elmasları da çıktığımızda güzel şeylerde şekilde değerlendireceğiz. Demir olmak için şöyle abi elmas kazma yapabiliyoruz. Bir tane yaparız abi. Elmas kazma da yaparsın bu arada diyorum. Ve elmas kazmamız var abi şu an. Ciddi misin hocam? Bir dakika, şuraya şöyle bir şeyler koyayım da düşmeyelim yani yere, değil mi? Tamam. Şöyle şunları şuraya kapatayım bir. Aa, çakılmış lan. Çakıl durmaz ki orada. Tamam, şurayı kapattım abi. Şuradaki demirleri de alacağım. Biraz aç gözlü bir insan olduğum için bırakmak istemiyorum. Okey, mük. Tam çok güzel yani. Çok verimli geçen bir maden oldu benim için. Tamam. Şimdi buradan yukarı çıka çıka gideceğiz abi artık. Biraz daha şunları kazayım da şeyimiz olsun.
Şöyle bir tane meşale koyalım da daha rahat gideriz belki. Abi lan! Lan dur! Abi! Ne yaşadık lan? Allah belanı vermeye ya. Çakıl. Abi yani altıma ettim ya. Uf, vallahi arkadaşlar çok fena korktum. Elmaslar var diye korktum yani, o kadar korkmazdım ama elmaslar var diye korktum. Neyse ben şuradan bir çıkayım. Burada değişik değişik sesler geliyor abi dışarıdan, artık şu madenden gerçekten kurtulmak istiyorum. Torcum da hiç yok. Aslında torç yapabilirim abi. Niye torç yapmıyorum da? Crafting table'ı geri zekalı gibi orada bıraktım. Keşke neyse yapalım abi crafting table yine. Allah belanı. Lan yanımda. Hayır hayır hayır. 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 Evet arkadaşlar şu an koordinatları aldım. 60'a 53'e 182. Yani hiçbir şeyim yok. Kazma yapmam lazım seri bir şekilde. Chest'im aslında chest'imin yakınlarında vardı. Şuradan hemen chest'ini alacağım. Umuyorum eşyalarım kaybolmaz arkadaşlar. Çünkü elmas falan bulmuştuk. Yani vallahi ağlarım. Ciddi şekilde bayağı motivasyonum bozulur. Hiçbir şeyim yok. Ciddi misin ya? Abi artık gitmeye çalışacak, yapacak bir şey yok yani. Gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun aga. 60'a 53'e 182. Şuradan biraz bari odun kıralım ya. Aga yani bunlar da ne işe yarayacak bilmiyorum ama hadi bakalım. 60'a doğru gideceğiz abi şu an. 60. Evet 60 tamam. Şuradan girelim abi. Tamam mı? Hiçbir fikrim yok nereye gittiğimiz hakkında ama. Şöyle aha Allah. Lan nasıl bu kadar yakında mıydım ben şimdi? Allah çarpsın hiç haberim yok abi. Dur bana kim vuruyor abi? Gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Lan yine canım bir, canım bir. Bir dakika tamam sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bir saattir arıyorum. Meğerse bu taraftaymış. Umuyorum eşyalar kaybolmamıştır. Yani kafa gitti bende. O elmaslar kaybolursa vallahi ağlarım hocam. Hemen bu taraflardan doğru gidiyorduk. Aynen şurası. Yani yanıma yine bir şey almıyorum risk alarak ama eşyalar 5 dakika duracak diye kayboluyor. Eğer yine öldürürse bu sefer eşyaları yine aldığım için kaybolmayacak. Dur burada mıydı? Burasıydı büyük ihtimalle değil mi? Evet burası. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Alıp kaç al kaç al kaç hemen. Hemen al kaç.
Tamam. Her şeyi aldık hocam. Şimdi buradan çık aga. Çık çık çık. Seninle çatışmaya geleceğim biraz sonra. Elmas kılıç, elmas set her şeyimi yapıp seninle kapışmaya geleceğim. O okçuyu arkadaşlar bitireceğiz bugün. Okçu diyorum bu arada, iskelet. Ne okçusu lan? Lan yine. Lan neredesin? Dur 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 dur. Dur bu sefer öldüreceğim abi. Bu sefer öldüreceğim seni, gel. Dur lan dur dur dur, bu sefer öldürmem lazım, dur. Öldürdüm vallahi öldürdüm aga. Oh be. Neymiş bu? Lan yine ateş ediyor birisi. Aga. Buraya geleceğim lan. Dur şuradan bir kurtulayım, buraya geleceğim aga dur. Arkadaşlar buraya baskına geleceğiz, tamam mı? Ama abi kurtuldum artık, tamam mı? Kaçmamız lazım şimdi. Şükür geldik abi evimize. Vallahi ev, insanın evi gibi yok arkadaşlar. Şimdi şuraya hemen chest'imize şu boş şeyleri koyacağım abi, tamam mı? Burada şu neymiş? Lacivert taş, güzel, elmas kazmamız kalsın. Ekmekler, her şeyi koyacağım bir arkadaşlar. Bir toplamamız lazım kendimize. Şöyle hemen fırında yapalım abi seri bir şekilde. Fırın yapmamız lazım. Evet, 2, 3, 4 tane yapalım fırın şimdilik. Pişireceğimiz ne var abi üstümüzde? Ham altın var. Ham bakır var. Ham demir hiç yok mu abi bizde? Ham demir varmış. 11 tane. Çok yok ama. Yemeğimiz de zaten hiç yok. Lan Creeper! Allah belanı versin senin Creeper ya. Yatak da kırıldı. Eğer ölürsek ta evesinin nikahında doğacağız. Ya o kadar uzak değil ama. Gerek yok abi. Hay şu canavarlara var ya, başlayacağım ama. Kim var abi yakında? Gel lan gel lan gel lan gel lan. Çatışacağız lan. Tamam, onu öldürdük. Uyu uyu artık uyu. Artık uyu hocam. Vallahi bıktım şu canavarlardan ha. Kendimizi bir toplayalım abi artık bu saatten sonra.
Kimseye eyvallahımız olmayacak aga.
Şimdi abi hemen şu fırınları da koyalım. Tamam mı? Şimdi abi hemen, Allah yine bir şey patlıyor. Allah belanı versin senin ya Creeper. Abi ne bela bir şey şu Creeper'lar ya. Çıldıraz ama. Dur. Her şeyi alalım da abi hiçbir şey kalmasın yani. Tek cimri bir cimriyiz arkadaşlar bir tık yani. Ayık olun yani. Evet. Şimdi. Etrafta canavar var mı artık, gerçekten söveceğim ama. Tamam şunları da alalım. Bak ham altınlar falan gidiyordu az da. Ben çıldırırım valla. Sen gel aga. Yemek ihtiyacımız var. Kusura bakmayın yani arkadaşlar. Burada bunu öldürmeyeceğim ya. Bu bizim anı tavuğumuz olsun abi. Valla bilmiyorum, buna bir kanım kaynadı. Altını kırıyorum abi. Lan kaçma. Abi bu çok inatçı. Dur şuraya gir. Şuraya gir bari. Bir dakika. Lan oğlum girsene şuraya.
Alıp elime alıp ben niye onu getirtmiyorum çukurun içine ya? Gel geri zekalı gel. Gel. Allah belanı vermesin ya. Ben böyle salak bir tavuk görmedim. En sonunda öldürdük abi. Table yapalım. Bir tane table. Okey. Bir tane table. Kaç tane? İki tane mi çubuk yapabiliyoruz? Tamam. 9 tane yeter abi. Şuradan hemen elmas. Tamam bak. Bir elmas kılıç yapıyorum. Tamam mı? Ondan sonra bir tane elmas kazma daha yapacağım abi. Veya balta mı yapsak ya? Balta yaptım abi. Balta yaptım, tamam mı? Bir tane daha kılıç yapacağım abi elmas. Tamam. Elmasların hepsi GG. Şimdi chest'ime şu kazmayı dur bir dakika. Bir tane kılıç şuraya koyayım yedek için. Balta da burada kalsın. Tamam mı? Kazma burada kalsın abi. Güzel, tamam. Okey. Düzen bir tık daha oturdu. Ben şimdi şu köyü bir düzenleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köydeki boşlukları da kapatabildiğimiz kadar kapattık. Bir dahaki bölümde de eşyaları tamamen toplayıp çok değişik bir ev yapacağız arkadaşlar. Çok değişik bir ev olacak. Onu söyleyeyim. Bu videoluk bizden bu kadar olsun. İkinci bölümde bu kadar olsun. Üçüncü bölüm istiyorsanız like atmayı unutmayın. En az bir 50 like bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman şimdi bu videonun sonuna gelelim. Şunları hemen öldüreyim de bari. Video bitişinde de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz agalar.